Selamlar tayfam, merhabalar. Milli Savunma Üniversitesi sınavına son bir hafta kala neler yapılmalı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Birincisi, önce şurada bir anlaşalım. Bu sınavdan çıktıktan sonra YKS odaklı olanlar, yani MSÜ'den asla tercih yapmayacak olanlara ben ne MSÜ netlerini soracağım ne de MSÜ sıralamalarını soracağım. En baştan bunu söyleyeyim. Bunu ne bireyselde sorarım, ne grup görüşmelerinde sorarım, ne navigasyon tayfaya, ne seminerde, hiçbir yerde bunu sormam. Kaç net yaptım MSÜ'de? Sormam. Sormayacağım da. Bunu göreceksin. Çünkü neden? MSÜ çünkü TYT'nin fragmanı bile değil. Ön izlemesi. Ön izleme ne demek? Bir sinema filmi var. Önden bir kesit paylaşıyorlar. Yeni bir dizi başlayacak. Oradan bir kesit paylaşıyorlar, değil mi? Sen de şey diyorsun, demek ki başrolde bu adam var. Demek ki bu da oynuyor bu filmde falan diyorsun. Demek ki çok duygusal bir film falan diyorsun. Ama sadece bir ön izleme. Çünkü fragmanı demek için bile sürecin tamamlanması, filmin bitmesi lazım ki ya da o dizinin o bölüm bitmesi lazım ki fragman oluşsun. Bizim YKS filmimiz bitmedi ki. Geriye kalan mükemmel bir 3 ayımız var. Daha film devam ediyor. Yani bu MSÜ fragman bile değil. Önce burada bir anlaşalım. Bu birincisi. İkincisi, hani hocam ben kendimi denemek için MSÜ'ye başvurdum ya da gerçekten bir MSÜ savaşçısıyım, girmek istiyorum. Ne yapacağım? Birincisi, pardon ikincisi, ikinci başlıktaydık. 2018'den bu yana çıkmış olan bütün ama bütün TYT, MSÜ çıkmışlarının hepsini çözmene çok ihtiyacımız var. Çok. Eğer ki bu sınavı sadece bir deneme formatı olarak görüyorsan eğer ki bunları al da deneme deneme çöz falan demem sana. Hatta üçüncü başlıkta gireceğim. Hocam bu hafta hani bir MSÜ öncesi ya, ben şey diyorum böyle çok yoğun bir TYT kampı mı yapsam, AYT beklesem mi? <laughs> Görürüm ben seni. Geliyorum şimdi üçüncü başta, beklesen beni. Tamam, sen beni orada bekle. <laughs> Hiç öyle gülme, hiç sırıtma. Geliyorum şimdi sana. Şunu isteyeceğim. Eğer ki hedefim MSÜ değilse ama ben yine de çıkmışları zaten TYT'm için, zaten aylar sonraki TYT'de çok iyi netler yapmak için bu çıkmışları bir soru bankası tadında. Bakın deneme deneme değil, bölüm denemesi de olabilir ama bir genel deneme formatında istemiyorum sizden. Bunları alın, açın mesela tarihi. Yahu 20 çarpı 6, 120 tane sorusu var zaten 6 yıllık TYT'de. 120 soruyu bir günde bile çözüp atabilirsin. Ama amaç ne? Şu, bu tarihten ben neyi ıskalıyorum? Bu coğrafyada ben neyi göremiyorum ve adamlar neyi sormayı çok seviyorlar? Ve TYT ve MSÜ'nün yan yana koyduğumda ha bak burada MSÜ'de hep tarihte ısrarla hep soru gelmiş, yani bilgi sorusu gelmiş ama burada daha çok yorum var. Bak bunları bile şu anda 26'sından sonra hemen 3 Mart'a kadar görmeni istiyorum. O yüzden ne dedik? Bütün o çıkmışları en az 6 yıllık kısımda bir soru bankası edasıyla çöz. Eğer dediğim gibi bir MSÜ savaşçıysan her güne bir tane, 26'sına bir deneme, 27'sine bir deneme, 28'ine, 29'una bu şekilde koya koya git ve bu haftayı tamamla. Üçüncüsü, az önceki soruya geliyorum şimdi. Hocam Ben yani normalde MSÜ'den bir tercih falan asla düşünmüyorum. Ama yine de ben bu haftayı komple bir TYT kampı mı yapsam? İşte bir Türkçe'ye odaklansam, bir coğrafyaya falan sakın. Sakın, sakın. Şu anda Gri Koç Ana YouTube kanalında hani videolar var. İki sayısalcıyı kıyasladığım, iki tane eşit ağırlık, iki tane sözel, iki tane dilde gelecek. Onları görmüşsündür ya da gör bir zahmet. Yahu AYT'nin bir 5-6 neti, TYT'nin 20 küsür netinden daha kıymetli olduğunu sen bilmiyor musun? Sen bu kanalı takip etmiyor musun hala? Etsene şu kanalı takip. Bunları öğrensene artık. Sakın bu hatayı yapma. Eğer ki sen bir MSÜ savaşçısısın ve bu sene bu yıl gitmek istiyorsun MSÜ'dense tabii ki sen bu hafta full kampını yap. Bunda zaten bir sıkıntı yok. Hatta şunu bile öneririm sana. Pazartesi günü sabahına koy bir deneme, bir MSÜ denemesi koy. Öğleden sonra full mesela bir fizik günü ilan et. Eğer fizikle alakalı iyi bir tekrara ihtiyacın varsa. Salı gününe komple koy mesela bir tane bir deneme koy sabah saatlerine. Hem de 10-15'e koy ki hani tam bir format şeklinde olsun. 13'te sınavım bitiyor falan. Aynı bu formatı uygula. Ama öğleden sonrayı full mesela bir dil bilgisi, bir Türkçe günü yap mesela. Bu sayede gün gün tek odak, tek fokus bu işi bitir. Tamam? Üçüncü başlık buydu. Dördüncü başlığa geçiyorum. Bunları yaptığın, özellikle yerinde olsam artık şu son hafta sözlü olan müzikler, sözlü olan ve seni çok fazla etkileyen, olumlu olumsuz bakın fark etmiyor. Bunlardan artık uzaklaşmanı tavsiye ederim. Odaklanma üzerine egzersizler yapmanı tavsiye ederim. Çünkü MSÜ'nün de TYT'ye benzeyen bir yanı var. Nedir o? Odaklanamayan kaybeder. Kaybederden kastım hiçbir şey yapamaz değil ki ama odaklanamayışın yüzünden bir Türkçe'de 3 soruna yazık olmuyor mu ya? Yazık değil mi bu 3 soruya? Niye orada aklına saçma sapan şarkılar, garip garip şarkılar geliyor? Getirtme şu şarkıları. Biraz ara ver. Sosyal medyana, Spotify'ına şöyle birazcık ara ver. Bir şey olmaz ne olur ya. Şöyle bir uzaklaş. Şu haftada yakışıklı güvenlik dinleme yani bir şey olmaz korkma. Ya beni konuşturma şimdi yani. Bunları dinleme bir zahmet. Bir uzaklaş şunlardan birazcık. Uzaklaş ki odaklanma gücümüz biraz daha artsın. Bir son maddeye daha gelirsem nedir o madde? Özellikle ben bu sınavı gerçekten önemsiyor muyum? Evet önemsiyorum. YKS'den hedefi olan için de önemsiyorum. Neden? Çünkü ona şu soruyu soracağım. Bitti MSÜ. Şimdi bana söyler misin diyorum. Türkçen kaç dakika sürdü? Bu soruyu soracağım bakın. Bu soru çok önemli. Hocam ne önemi var bu MSÜ? Değil. Türkçen kaç dakika sürdü? Bu önemli işte. Türkçe'de odak kaybı yaşadın mı? Bu önemli işte. Dağıldın mı? Etrafa baktın mı? Etraftaki seslere çok kafan... Bak bunlar önemli. Yıllar önceki bütün öğrencilerimde hep bunu yapmaya gayret ettim. Matematiği mesela yetiştiremeyen öğrencim oldu. <gasps> Hocam 5 soruya bakamadım deyip ama biz gerçek YKS'de 20 bine girdik o öğrencimize. Niye? Şunu anladık ki bizim matematik hızlanmamız lazımmış. Bak onu MSÜ'den sonra fark ediyorsun. Geçen sene daha mesela hatta videosu da gelmiş. Görkem hatırlayın ne olur. İlk 1000'deki o öğrencimiz hatta ilk 555. oldu hatırlarsınız.
Geldiğinde sosyal hocam benim iyi ya fena değil gibi bir bakışla daha böyle rahat bir tavırla gidiyordu. Bu sosyali bir gördü MSÜ'de. Fazlaca gelen yanlıştan sonra kapandı. Sosyal kampı yapıp MSÜ'den sonra bu işi halletti. Yani MSÜ böyle güzel analizler yaptırtacak bize. Sen de bu analizlere hazır ol. O yüzden az önce dediklerimi de dikkate al. Lütfen buna göre tam bir motivasyon ve tam bir odaklanmayla çalış. Önem ver ama sakın ama sakın yine söylüyorum, AYT'ni çok azaltıp AYT'ni arka plana atıp da TYT kasacağım falan deme. Çok büyük bir hata yaparsın ve bu hatayı da MSÜ'den sonra değil YKS'den sonra fark edersin. Tamam mı tayfam? Lütfen burada bütün anlattıklarıma sağlam şekilde kulak verin. Bunu gittiğim her şehirde, seminerde, birçok yerde anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. O yüzden bu konudaki iddiamı da sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum tayfam. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.